Şenol Güneş arayınca Beşiktaş'tan yalnızca bir sene ayrı kalabildi. Yerli rotasyonuna müthiş transfer. Geçtiğimiz sene Beşiktaş'tan Glasgow Rangers'a transfer olan ancak İskoçya'da istediğini bulamayan Rıdvan Yılmaz siyah beyazlı ekibe dönme kararı aldı. Rıdvan Yılmaz'ın kararında Şenol Güneş'in ana aktör olduğu öğrenildi. Beşiktaş'ta sergilediği başarılı performansla Avrupa'nın yolunu tutan ve Glasgow Rangers'a transfer olan Rıdvan Yılmaz için İskoçya macerası çok da iyi geçmedi. Üst üste yaşadığı sakatlıklar nedeniyle form tutmakta zorlanan ve düzenli olarak ilk on birde yer alamayan Rıdvan Yılmaz, Şenol Güneş'in isteği üzerine yeniden Beşiktaş'a dönme kararı aldı. Umut Meraş'ın takımdan ayrılma ihtimaline karşı kadrosuna kaliteli bir yerli oyuncu katmak isteyen Beşiktaş, Şenol Güneş'in isteği üzerine